Saksı, heykel, büst, hediyelik ürünler üretiyorsanız ürettiklerinizi kolayca renklendirebilirsiniz. Hobi harcı, taş tozu ve alçı gibi malzemeler bu tür projelerde sıkça kullanılan çok yönlü ve dayanıklı seçeneklerdir. Ancak bu malzemeleri daha da özgün ve çarpıcı hale getirmenin bir yolu da renkli pigmentlerle çalışmaktır. Renkli pigmentler boyalarda ve diğer malzemelerde renk oluşturan toz maddelerdir. Bu pigmentler genellikle doğal veya sentetik kaynaklardan elde edilir ve geniş bir renk yelpazesi sunar. Sanatta ve el işi projelerinde kullanılan renkli pigmentler malzemelere renk ekleyerek eserlere özgünlük veya canlılık katar. Hobi harcı ve taş tozu gibi malzemeler model yapımı, heykelcilik, takı tasarımı, beton saksı ve diğer el işi projelerinde yaygın olarak kullanılır. Bu malzemeleri renklendirerek projelerinizi daha da özelleştirebilme imkanınız bulunmaktadır. Renkli pigmentler yüksek tutucu özelliği ile güçlü bir örtücülük sağlar. Hobi harcı, taş tozu veya alçıya toz pigmenti ekleyin ve elektrikli mikser ile iyice karıştırın. Bunu yapmadan önce temiz bir kovanın içine ilk önce suyu dökmeniz, suyu eklemeniz gerektiğini lütfen unutmayın. Elektrikli mikseriniz yok ise uzun bir süre karıştırmayı ihmal etmeyin. Döküm yapılacak kalıbın temiz veya hiç kullanılmamış olması gerektiğini unutmayın. Parlak bir görünüm ve koruyucu olarak Blue Max Art çok amaçlı vernik kullanabilirsiniz.